Hedef görüş alanımızda. Takibe başlıyoruz.
Anlaşıldı. Devam edin.
İlerlediğin yolda bir telsiz hareketliliği var. Bana birkaç saniye ver.
Anlaşıldı. Durum bildir.
Akıncı görüş alanımızda. Takipteyiz.
Aslan seni takip ediyorlar.
Bu gelenlerden Lukas'ın yerini öğrenebilirim.
Hayır, olumsuz. Ekip çok kalabalık ve açık alandasın.
Denemeye değer.
Sana olumsuz dedim. Bulunduğun yerde olmaz. Hemen İkinoğlu sığınağa geç. Onayla.
Onaylandı. İkinoğlu sığınağa geçiyorum.
Çakallar.